Arkadaşlar merhaba. Elhamdülillah güzel bir gün, güzel bir Ramazan. Balat'tayız. Sizlere de böyle tavsiye ederim. Bulunduğunuz yerde, nerede olursanız olun yürüyün. Balat, Haliç, Galata, Üsküdar, Süleymaniye, Topkapı ve işte Edirnekapı'ya doğru gidiyor. Deniz. Hepinize selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun. Burası İstanbul'un Balat semtinde Kadın Eserleri Kütüphanesi. Evet sevgili hanım kardeşler, kadınlarla ilgili tüm eserler burada var. Gelip görebilirler, açıktır, istifade edebilirler. Osmanlı döneminde yazılmış olan eserler ve daha sonra toplanmış olan eserler Fener Balat'ta Kadın Eserleri Kütüphanesi'ni görebilirler inşallah. Müsait olanlar gelsin. Şu anda da Balat Merkez Şekercisi'ndeyiz. Yazdığına göre bin sekiz yüz yetmiş dokuzdan beri burası Balat Şekercisi. Ramazan'da böyle bir, eğer nostalji yaşamak isterseniz Balat Şekercisi'ne uğrayın. Çeşit çeşit şekerler burada. Hem ağzınız tatlanır hem gözünüz neşelenir. Pamuk şekerimiz de var. Aynalı şekerler de var.
Teşekkür ederim.
Oğlumuza hayırlı tezkereler.
Afiyet olsun. Sağ olun. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar.